Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Emel hocanız. Sercan İgrek hocamızın kanalına hoş geldiniz. Bir önceki videomuzda onuncu sınıflar için kısa ama bir o kadar da etkili tekrar videosu yapmıştık hatırlarsanız. Bu videomuzda ise soru çözümüyle karşınızdayım. Videomuzu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayalım. Birinci soruyla başlayalım arkadaşlar. Yerin iç yapısını oluşturan katmanlar dikkate alındığında yukarıda hangi katmanın özelliği belirtilmemiştir? Bakalım, kalınlığı dağlık bölgelerde artarken okyanus altında incedir. Bu arkadaşlar ne olacak? Siyal olacak. İkincisine baktığımda sıcaklığı beş bin santigrat derece dolaylarında olup yoğunluğu ve sıcaklığın en fazla olduğu katmandır. Hangisiydi arkadaşlar? Çekirdek ismini verdiğimiz katmandı. Diğerine bakıyorum. Bileşiminde silisyum ve magnezyum bileşikleri yoğun olarak bulunmaktadır. Sima olarak karşımıza çıkar. Zaten silisyum ve magnezyumun kısaltmasıyla oluşturulmuştur. Epirojenez, volkanizma ve deprem gibi hareketler enerjisini bu katmandan alır. Bu katman arkadaşlar hangisidir? Mantodur diyoruz. Bize cevap olaraktan hangisi verilmemiş? Açıklama olaraktan Edirne yani yer kabuğu verilmemiştir. Yer kabuğu üzerinde yaşanılan litosfer olarak da adlandırılan taş küre olarak karşımıza çıkıyor. Yani cevabımız Edirne. İkinci soruya geldiğimizde yukarıdaki olaylarda etkili olan iç kuvvet hangisidir diye bir soru karşımıza çıkıyor. İsveç'in her yıl ortalama on on beş milimetre yükselmesi, yükselme ve alçalma hareketlerinde arkadaşlar karanın ağırlaşması ve hafiflemesi olaylarına dikkat ediyoruz. İkincisini de bir okuyalım. Japonya kıyılarının her yıl ortalama on on beş yirmi milimetre alçalması. Burada transgresyon ve regresyon kavramları karşımıza çıkıyor. Transgresyon deniz ilerlemesi, regresyon deniz çekilmesiydi hatırlarsanız. Transgresyon ve regresyon kavramları epirojenik faaliyetlerde yani iç kuvvetlerden epirojenezde karşımıza çıkan bir kavramdır. Cevabımız dolayısıyla Ceyhan olacak. Üçüncü soruya geldiğimizde arkadaşlar, levhaların bu şekilde hareket etmesinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir diye bir soruyla karşılaşıyoruz. Yer kabuğu yapboz parçaları gibi birbirine tutturulmuş on iki büyük ve çok sayıda küçük levhalardan oluşmuştur. Bu levhalar manto üzerinde birbirinden uzaklaşma ve birbirine yakınlaşma hareketi göstermektedir. Şimdi bakalım arkadaşlar, Adana'ya baktığımızda volkanizma faaliyetleri demiş. Volkanizma faaliyetleri, yukarıda volkanizma ile ilgili herhangi bir açıklama yok. Çünkü volkanizma bildiğiniz üzere yer kabuğunda bulunan lavların ya yerin yüzeyine sıçrama, fışkırması veyahut da yer kabuğunun derinliklerinde soğumasıyla oluşan bir faaliyettir. Dolayısıyla yukarıda böyle bir açıklama yoktur. Eliyorum. B'ye baktığımda epirojenik hareketler kıta oluşumu demektir. Ee, karaların yükselmesi ve alçalmasıyla meydana gelen hareketlerdir. Yine bu şıkkı da eliyorum. Dış kuvvetler kaynağını güneşten alıyordu hatırlarsınız ki akarsu, rüzgar, buzul gibi etmenlerdi. Dolayısıyla bu şıkkı da eliyorum. Dağ oluşum hareketi orojenez olarak adlandırılmaktaydı. Antiklinal ve senklinal, Horst Graben gibi dağ kıvrım, dağlar meydana geliyordu. Bunda ne yapıyorum? Eliyorum. Ama Edirne'ye baktığımda mantodaki konveksiyonel akıntılar arkadaşlar. Mantoda arkadaşlar üst manto yer kabuğuna yakındır, alt manto ise çekirdeğe daha yakındır.
Alt manto ve üst manto arasında sıcaklık farkı meydana geldiği için alt mantoda ısınan lavlar yukarıya doğru hareket ederken, ederken yükselirken üst mantoda bulunan soğuyan lavlar alçalmaktadır. Bunun sonucunda meydana gelen harekete konveksiyonel akıntılar ismi verilir ve bu konveksiyonel akıntılar levhaları hareket ettirmektedir. Dolayısıyla cevabımız Edirne olarak karşımıza çıkıyor. Dördüncü soruya bakalım. Buna göre matematik konumları ve yer şekilleri göz önüne alındığında aşağıdaki ülkelerden hangisinde buzulların oluşturduğu şekillerin daha az görüldüğü söylenebilir demiş. Daha az kavramının altını çiziyorum. Kutuplara yakın alanlarda ve dağların yüksek kesimlerinde moren seti, sirk, hörgüçkaya gibi buzul aşındırma ve biriktirme şekilleri yaygın olarak görülür. Biz daha az görüleni arayacağız arkadaşlar. Burada özellikle ülkelerin konumlarını, dünya üzerinde konumlarını bilmemiz gerekiyor. Bu soruyu bu şekilde yapabiliriz. Şimdi B'ye baktığımda Kanada, Finlandiya ve Norveç arkadaşlar kutuplara yakın olduğu için bu bölgelerde, bu ülkelerde buzullarla ilgili şekilleri daha rahatlıkla görebiliriz. Arjantin'e geldiğimde Arjantin arkadaşlar güney kısımları kutuplara daha yakın olduğu için buzul aşınım ve birikim şekillerini daha sık görüyorum. Ama Meksika'ya geldiğimde arkadaşlar Meksika ekvatora daha yakındır. Ekvatora daha yakın olduğu için sıcak bir ülkedir. Sıcak ülke olduğu için buzul aşınım ve birikim şekilleri daha az görülmektedir. O da özel konumundan kaynaklı olarak görülür. Dolayısıyla cevabımız Meksika olacak. Aşağıdaki kayaçlardan hangisinin içerisinde fosil bulundurulması beklenir demiş arkadaşlar. Fosil biliyorsunuz ki hangi kayaçlarda daha çok bulunuyordu? Tortul kayaçlarda bulunmaktadır. Şimdi buna göre değerlendiriyoruz. Kayaçların içerisinde bulunan fosiller incelenerek yer kürenin yaşı ve jeolojik zamanlarda meydana gelen olaylar hakkında bilgi edinilir. Adana'ya baktığımda bazalt, Bursa'ya baktığımda andezit arkadaşlar. Andezit ve bazalt her ikisi de dış püskürük kayaçtır arkadaşlar. Şöyle şu şekilde dış püskürük diye belirtiyorum. Kömür, cevabımız Ceyhan olacak. Kömür tortul kayaçtır, organik tortul kayaçtır. İçerisinde fosil bulundurulmaktadır. Siyenit ve diorite de bir değinelim. Siyenit ve diorit de arkadaşlar nedir? İç püskürük kayaçtır. Dolayısıyla içinde fosil bulundurmaz. Bu soruda karşımızda bir dünya haritası var gördüğünüz üzere. Dünya haritasını arkadaşlar kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Tamamen bilgi sorusudur. Ne kadar çok dünya haritası, dilsiz harita doldurmanızı tavsiye ederim bu anlamda. Ee, yukarıda verilen dünya haritasında gösterilen okyanuslar hangisinde doğru verilmiştir demiş. Bir numaralı okyanus arkadaşlar Büyük Okyanus'tur. İki numaralı okyanus Atlas Okyanusu, diğer bir adıyla Atlantik Okyanusu'dur. Ve üç numaralı alanda Hint Okyanusu olarak karşımıza çıkar. Yani cevabımız ne olacak buradan? Adana olacak. Yukarıda özellikleri verilen kıyı tipi hangisidir? Eski akarsu vadilerinin deniz seviyesinin yükselmesi sonucunda sular altında kalmasıyla oluşan kıyı tipidir. İstanbul ve Çanakkale boğazları bu şekilde oluşmuştur diyor soruda. İstanbul ve Çanakkale boğazları eskiden arkadaşlar bir vadi yatağıydı ve deniz sularının ilerlemesiyle, yükselmesiyle birlikte bu alan, bu vadi sular altında kaldı. Bu şekilde oluşan kıyı tipini biz Riya tipi kıyı diyoruz ve ülkemizde Riya tipi kıyıları da İstanbul, Çanakkale boğazlarında görüyoruz. Dolayısıyla cevabımız Bursa.
sekizinci soruya baktığımızda arkadaşlar, böyle bir kıvrımlı yapının A ile gösterilen bölümü aşağıdaki terimlerden hangisiyle ifade edilir? Aşağıdaki şekilde esnek yapılı tabakaların yan basınçlara uğramasıyla meydana gelen kıvrımlı yapı gösterilmiştir. Bu arkadaşlar orojenez sisteminde antiklinal, senklinal yani kıvrımlı dağlara tekabül etmektedir. A ile gösterilen alan antiklinaldir arkadaşlar. Çöken kısımlar ise bize senklinalleri vermektedir. Cevabımız Denizli olacak. Horst ve grabenlere bakacak olursak da arkadaşlar, horst ve grabenler genellikle kırık dağlarda meydana gelen yer şekillerini göstermektedir. Dağ oluşum kısımlarıdır. Yüksekte kalan kısımlar horst ile ifade edilirken çöken kısımlar graben olarak adlandırılmaktadır. Bu da kırık dağ sistemine örnektir. Türkiye'nin yer şekilleri ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisi yanlıştır diye sorumuzda karşımıza geliyor. A'ya baktığımızda kuzeyindeki ve güneyindeki dağ sıraları kıyıya paralel uzanır. Evet, doğru bir ifadedir arkadaşlar. Kuzeyde Kuzey Anadolu dağları, güneyde Toroslar bulunmaktadır ve kıyıya paralel uzanmıştır. Doğrudur, bir sıkıntı yok. Bursa'ya baktığımızda platoların büyük çoğunluğu kireç taşları üzerinde oluşmuştur. Bir beklesin derim bu şıkka. C'ye bir bakalım. Kırılma yoluyla oluşan dağlar, yani kırık dağlardan bahsediyor. Daha çok, daha çok Batı Anadolu'da görülür. Evet, doğrudur arkadaşlar. Batı Anadolu'dan kasıt Ege bölgesidir. Ee, kırık dağlarımızın hepsi hemen hemen Batı Anadolu'da bulunuyordu. Ege dışındaki tek kırık dağımız da Nur Dağları, diğer bir adıyla Amanos Dağları'ydı hatırlarsak. Denizli'ye bir bakalım. Büyük kıyı ovaları akarsu biriktirmesiyle oluşmuştur. Evet, akarsu biriktirmesi sonucu işte Çukurova gibi, Bafra gibi, Gediz gibi ovalar oluşmuştur. Doğrudur. Geniş platolar daha çok İç Anadolu, iç bölgelerde yer alır. Evet, bu şıkkımız da doğrudur. İç bölgelerimizde hatırlarsanız Haymana gibi, Cihanbeyli gibi e, platolarımız bulunmaktadır. Bu şık da doğrudur. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Kireç taşları üzerine oluşmuştur yargısı yanlıştır. onuncu soruya baktığımızda arkadaşlar, buna göre aşağıdaki yer şekillerinden hangisinin çöllerde görülme olasılığı en azdır diye soruyor soruda. Rüzgarlar daha çok kurak iklim şartlarının görüldüğü çöl bölgelerinde etkili olan dış kuvvetlerdir. Cevabımız arkadaşlar hörgüç kaya olacak. Fakat yine diğer şıklara da bir bakalım. Tafoni, Mantarkaya, Şahitkaya arkadaşlar rüzgar aşınım şekli iken barkan rüzgar birikim şeklidir. Çöllerde bu dört şekil bol miktarda görülürken hörgüç kaya buzullar tarafından oluşturulan bir yer şeklidir. Dolayısıyla çöllerde görülme olasılığı en azdır. on birinci soruya bakalım. Yukarıdaki Türkiye haritasında numaralandırılarak gösterilen dağlar aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak verilmiştir diyor soruda. Bir numaralı bölge arkadaşlar Kaz Dağları'dır. Dolayısıyla Adana ve Denizli şıklarında Kaz Dağları'nı veriyor.
iki numaralı bölge Nur, diğer adıyla Amanos Dağları'dır. A şıkkında ve E şıkkında Nur Dağları verilmiş. üç numaralı bölge ise arkadaşlar Küre Dağları'dır. Küre Dağları'nı da A şıkkında ve C şıkkında görüyoruz. Buradan cevabımız zaten direkt Adana olarak çıkıyor. Ek bilgi olarak şunları da söyleyelim. bir numara ve iki numaranın bulunduğu alanlardaki dağlarımız kıvrım dağlardır, kırık dağlardır, özür diliyorum. üç numaralı bölgede ise kıvrım dağı olarak örnek karşımıza çıkıyor. on ikinci soruya bakalım. Heyelanların oluşmasına yol açan faktörler arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur diyor sorumuzda. Toprak tabakasının alttaki ana kaya ile birlikte yer değiştirmesi olayına heyelan denir. Bakalım A'ya baktığımızda eğimli yamaçların varlığı. Evet, eğimli yamaçlarda arkadaşlar heyelan olasılığı oldukça fazladır. Toprak kayma riskleri çok fazladır. Doğrudur. B'ye bakalım. Bitki örtüsünün orman olması. Bitki örtüsünün orman olması arkadaşlar heyelan olasılığını arttırmaz. Tam tersi azaltacaktır. Çünkü bitki kökleri toprağı tutacağı için toprak kayma olasılığı azalacaktır. C'ye bakalım. Toprakları, toprak yapısının gevşek ve kirli özellikte olması. Toprak yapısının gevşek olması yine toprak kaymasını yani heyelan olayını kolaylaştıracaktır. Bunu da alıyorum. Denizli'ye baktığımda tortul tabakaların eğim, eğim yönünde uzanması. Eğim yönünde uzanan tabakalar daha rahat hareket edecektir. Daha rahatlıkla heyelan meydana gelecektir. Bu da kolaylaştıracaktır. Yağışların fazla olması, yağışların fazla olması da yine heyelanı arttıran bir unsur olarak karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla cevabımız Bursa olacak. Şekilde numaralarla gösterilenlerden hangisi yanlış verilmiştir? Bir numaraya baktığımızda lagün doğrudur arkadaşlar. Körfezin ağzının kapanmasıyla oluşan sığ göllere lagün, deniz kulağı ismini veriyorduk. Burada da zaten körfezin ağzının kapandığını, denizden kopan bir gölün oluştuğunu görüyoruz. Bir sıkıntı yok, doğrudur. İkiye baktığımızda kıyı oku dalgalar tarafından aşındırılan malzemelerin deniz içerisine doğru birikmesiyle oluşan şekle kıyı oku ismini veriyorduk. Doğrudur. Üç numara koydur arkadaşlar. Burada da bir sıkıntı yoktur. Doğru. dört numaraya baktığımızda arkadaşlar dört numara delta olarak verilmiş ama dört numaranın delta olma olasılığı yoktur. Çünkü deltanın olduğu yerlerde akarsuyun bulunması ve birikim yapması gerekmektedir. Burada hem akarsu yoktur hem de bir birikim şekli bulunmadığı için cevabımız delta olarak karşımıza çıkacak. E'ye baktığımızda tombolo. Tombolo arkadaşlar deniz içerisinde bulunan adanın zamanla yarım adaya dönüşmesi, karaya bağlanmasıyla oluşan şekildir. Aynı zamanda saplı ada olarak da bilinir. Dolayısıyla tombolo da doğrudur. Cevabımız Denizli. on dördüncü soruya baktığımızda aşağıdaki olaylardan hangisi günümüze en uzak devirde meydana gelmiştir? Bakalım arkadaşlar, burada jeolojik yaşları, zamanları bilmek gerekiyor. Adana'ya baktığımızda İstanbul ve Çanakkale boğazlarının oluşumu dördüncü jeolojik zamandır arkadaşlar. Kuvaterner olarak karşımıza çıkar. B'ye baktığımızda Alp Himalaya kıvrımlarının oluşması üçüncü jeolojik zamandır, tersiyerdir. C'ye baktığımızda taş kömürünün oluşması birinci jeolojik zamana denk gelir, yani paleozoiktir diğer adıyla.
D'ye baktığımızda Atlas ve Hint okyanuslarının oluşması üçüncü jeolojik zamandır, tersiyerdir. Ve Edirne'ye baktığımızda Türkiye'de su altı volkanizmasının görülmesi, o da yine ikinci jeolojik zamandadır, yani Mezozoik'e denk gelmektedir. Bize günümüzden en uzak zamanı sorduğu için cevabımız Ceyhan olacak. Yukarıdaki şekilde bir akarsuyun denize döküldüğü yerde oluşan birikim alanı gösterilmiştir. Böyle bir birikim şeklinin oluşabilmesi için bir, akarsuyun bol alüvyon taşıması, iki, kıyının sığ, az derin olması, üç, kıyıda gelgit genliğinin az olması gibi koşullardan hangilerinin olması gereklidir diye sormuş soruda. Soruda arkadaşlar verdiği gibi zaten şekilde de veriyor bize. Akarsu deniz kenarında birikim yapmıştır. Birikim yaptığı alana biz aynı zamanda delta ovası diyoruz. Delta ovasının oluşabilmesi için bize verilen şıkların hepsinin de alınması gerekiyor. Çünkü arkadaşlar akarsu delta ovası birikim yapabilmesi için bol miktarda alüvyon yani malzeme taşıması gerekiyor. Doğrudur. İkiye baktığımda kıyının sığ olması gerekir. Çünkü getirdiği malzemeyi biriktirebilmesi için derinliğin az olması gerekiyor. Bunu da alıyorum. Üçüncü şıkka baktığımda kıyıda gelgit genliğinin az olması gerekiyor. Gelgit genliği az olacak ki birikim daha rahat yapılabilsin. Eğer gelgit genliği fazla olursa zaten taşınan malzeme, biriktirilmeye çalışan malzeme götürülecektir. Bu da e, birikim yapılması açısından olumsuz bir şey olacaktır. Dolayısıyla cevabımız Edirne. Bu arada delta ovaları önemli bir konudur. Akarsu aşınım ve birikim şekillerinde daha önce de söylemiştik. Delta ovalarına lütfen dikkat edelim. Karstik sahalarda yeryüzüne çıkan suların bünyesindeki kalsiyum karbonatın çökelmesiyle meydana gelen basamaklı birikim şekillerine ne ad verilir? Karstik arazilerdeki birikim şekillerini sarkıt, dikit, sütun ve traverten olarak görmüştük. Burada arkadaşlar basamaklı vurgusu yaptığı için cevabımız Denizli olacaktır. Diğerlerine baktığımda Lapya, Uvala, Dolin biliyorsunuz ki karstik aşınım şekilleriydi. Bursa'da yine sütun tabana doğru olan birikim şekliydi. Mağaralarda görülmekteydi. Ama bize basamaklı şekli sorduğu için traverten en güzel örneklerini de Pamukkale'de görüyoruz. Aşağıdaki yer şekillerinden hangisi suda çözülebilen kayaçların olduğu yerlerde görülür? Suda çözülebilen kayaçlar deyince arkadaşlar aklımıza karstik arazi gelecekti. Karstik arazilerde görülen yer şekillerini arayacağız. Moren arkadaşlar buzul birikim şeklidir. Dolayısıyla eliyorum. Tombola'ya baktığımda dalga birikim şeklidir. Eliyorum. Dev kazanına baktığımda akarsu aşınım şeklidir. Eliyorum. Delta'ya baktığımda akarsu birikim şeklidir. Eliyorum. Lapya ise arkadaşlar karstik aşınım şeklidir. En küçük aşınım şekli olduğu için nedir? Cevabımız Bursa. Çevresi akarsular tarafından aşındırılmış yüksek düzlüklere plato denmektedir. Buna göre haritada taralı olarak gösterilen yörelerden hangisinde plato oluşumuna rastlanmaz diye bir soruyla karşılaşıyoruz. Bir numaralı bölgeye baktığımda Cihanbeyli platosu verilmiştir. Plato örneğidir. İki numaraya baktığımda arkadaşlar Taşeli platosudur. Yine platodur. üç numaraya baktığımda Gaziantep, Urfa platoları görülmektedir. beş numaraya baktığımda Erzurum, Kars platosu vardır. Fakat dört numarada plato yoktur arkadaşlar. Burası Ergene Havzası'dır. Yükseltisi az olduğu için bu bölgeye plato dememiz doğru olmaz. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacak.
Dünyanın en derin gölü Baykal, en geniş gölü Hazar, deniz seviyesine göre en alçak gölü Lut. Göllerinin benzer olan özelliği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi arkadaşlar burada en derin, en geniş ve deniz seviyesine göre en alçak gölü belirttiği için bu göllerin oluşabilmesi için tektonik olarak çökmeleri gerekmektedir. Ve tektonik çöküntüyle alakalı şıkkı da biz C şıkkında görüyoruz. Dolayısıyla ortak özellik olarak C şıkkı gelecek. Tektonik oluşumlu çanaklar içerisinde yer alır bu göller. yirminci soruya geldiğimizde bu şekillerden hangisinde iç kuvvetlerin etkili olduğu söylenebilir? Aşağıda Türkiye'de iç kuvvetlerin ve dış kuvvetlerin etkisiyle oluşan bazı yüzey şekilleri verilmiştir. Şimdi iç kuvvetlerde arkadaşlar biz genellikle dağ oluşumuna, kıta oluşumuna, depremlere ve volkanizmaya bakacağız. Bunlarla ilgili cümleler arayacağız. Bakalım. Adana'da demiş ki arkadaşlar Mersin cennet cehennem obruğu. Obruk kelimesini biliyorsunuz ki biz karstik aşınım ve birikim şekillerinde görmüştük. Karstik aşınım şeklidir, yani bir dış kuvvettir D diyorum. B'ye baktığımda Bakırçay ve Gediz ırmakları arasında Yunt dağlarının yükselmesi. Yükselmeden bahsetmiş ve dağ oluşumundan bahsettiği için arkadaşlar bu bir orojenezdir, yani iç kuvvettir. C'ye bir bakalım yine de. Güney Marmara'da bulunan Kapıdağ Yarımadası. Yarımada arkadaşlar normalde bu alan bir adayken zamanla yarımadaya dönüşmüştür. Yani tombolodur. E, dalga birikim şeklidir. Devam ediyorum D'ye. Karadeniz kıyılarında falezlerin oluşması, falezler dalga aşınım şeklidir arkadaşlar. Damlataş mağarasının bulunması da karstik aşınım şeklidir. Yani yine bir dış kuvvettir arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız buradan Bursa olacak. Buna göre aşağıda verilen ülkelerin hangisinde deprem görülme riski en azdır diye soruyor soruda. Yeryüzünde depremler Pasifik Okyanusu kıyılarında, Akdeniz Havzası'nda ve Himalaya dağlarının olduğu kuşakta yoğunlaşmıştır. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda dünya deprem haritasını ve depremlerin yoğun olarak yaşandığı hatları bilmemiz gerekiyor. Dünyada depremlerin yoğun olarak yaşandığı hatlar üç hat olarak karşımıza çıkmaktadır. Bunlardan birisi Pasifik Ateş Çemberi, diğeri Atlantik hattı ve son olarak da arkadaşlar Alp Himalaya hattı olarak karşımıza çıkar. Şimdi baktığımızda Kore, Endonezya, Japonya ve Şili Pasifik Ateş Çemberi üzerinde yer aldığı için levha sınırlarındadır ve bu ülkelerde deprem, volkanizma riski yüksektir. Ama baktığımda Norveç arkadaşlar bu üç hattın da dışında kalmaktadır. Diğer ülkelere göre deprem riski daha azdır. Cevabımız Adana. Ülkemizde görülen aşağıdaki yer şekillerinden hangisi eğim oranının az olduğu alanlarda oluşmaktadır? Soruya baktığımızda arkadaşlar Kırgıbayır, Çentik Vadi, Boğaz Vadi ve Dev Kazanı akarsu aşınım şekilleridir ve aşınım şekel, şekilleri genellikle eğimin fazla olduğu yerlerde ortaya çıkmaktadır. Fakat Menderes'e baktığımda arkadaşlar Menderes hem aşınım hem de birikim şeklidir. Birikim kelimesinin geçmesinden de anlayacağımız üzere birikim eğimin az olduğu yerlerde meydana gelmektedir. Dolayısıyla cevabımız Ceyhan. Yukarıda özellikleri verilen yeryüzü şekli hangisidir? Volkan tüfünün yaygın olduğu arazilerde görülürler.
Oluşumlarında aşınmaya karşı dirençli olan bazalt kayacının da etkisi bulunmaktadır. Ürgüp, Göreme, Avanos çevresinde yaygın olarak görülür. Aslında burada arkadaşlar Ürgüp, Göreme'den cevabımız direkt çıkıyor. Peri bacaları, peri bacaları olarak karşımıza çıkar. Peri bacalarının oluşumunda volkan tüfü etkilidir ve şapka kısımlarında bazalt kayacı da bulunmaktadır arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Edirne olacak. Aşağıda verilen yer şekillerinden hangisinin oluşumunda epirojenik hareketler etkili olmuştur? A'ya baktığımızda tafoni arkadaşlar rüzgar aşınım şeklidir. Epirojenik faaliyetler etkili değildir. B'ye bakıyorum kaldera. Kaldera biliyorsunuz ki volkan patlamaları sonucu oluşan büyük çukurluklardır. Yine epirojenik faaliyetler etkili değildir. Volkanizma etkilidir. Sirk Gölü'ne baktığımda buzul aşınım şeklidir. Epirojenik hareketleri yine göremiyorum. D'ye baktığımda traverten karstik birikim şeklidir. Epirojenik hareketlerden yine bahsedemem. Fakat E'ye baktığımda kıyı taraçası. Kıyı taraçası arkadaşlar epirojenik faaliyetler sonucunda farklı dönemlerde meydana gelen alçalma ve yükselme hareketleriyle birlikte kıyıda oluşan basamak basamak görüntüye ben bu ismi veriyorum. Dolayısıyla kıyı taraçalarının oluşmasında epirojenik faaliyetler etkilidir. Cevabımız Edirne'dir. Evet sevgili arkadaşlar, sorularımız burada bitmiştir. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sınavda hepinize başarılar diliyorum. İnşallah güzel haberlerinizi yorumlarda da bekliyorum aynı zamanda. Videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.